Aydın Örme'nin iki bin on üç yılı ürün kreasyon tanıtımı etkinliğinden hepinize tekrar merhabalar değerli ev tekstilcileri, değerli perdeciler. Efendim çok kıymetli misafirlerimiz var. Aydın Örme'nin misafirleri. Misafirlerimize mikrofon uzatmak istiyorum. Misafirlerimizi sizler için tanımak istiyoruz. Ee, yine bir perdeci e, beyefendi yanımızda. Seslerini sizlere duyurmak istiyoruz. Sizlerle tanıştırmak istiyoruz kendilerini. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kocaeli'nin Körfez ilçesinden Kıroğlu Mefruşat'ın sahibi Sayın Tarık Kır.
Doğrudur.
Değil mi?
Evet efendim.
Eşiniz
Aynur Kır.
ve kızınız.
Sena Kır.
Efendim anlayamadık. <laughs> Ee, kameraya bakar mısın tatlım?
Sena Kır.
Senay Kır. Sizleri tanımaktan e, mutluluk duyduk. Türkiye'nin e, yine bir yerinden bir perdeci sesi duyurmaktan mutluluk duyduk. E, tanıyacak olursak Kıroğlu Mefruşat'ı neler söyleyeceksiniz?
Bizde Valla Kıroğlu e, bizim babadan gelen bir tezgahtır. E, işte Dömex olarak Sultanhamam'da e, babamızla e, işte Turgut Bey'in çok eski dostlukları. Böyle e, işte ikinci kuşak diyeyim. Bizler devam ediyoruz. E, Aydın Örme'yle, Lila'yla e, çok çok eskiyiz. E, çok güzel yerlere gidiyor. Yani çok ciddi e, kreasyonlar çıkartmaya başlandı. Valla memnunuz yani e, satışları, ürünleri yani e, birçok firmaya göre çok çok alternatifleri var. Ve çok daha güzel yerlere gideceğimize inanıyorum. Yani böyle bir organizasyon da yapıldı. E, yani bütün katılımcılar da gördüğüm kadarıyla çok çok memnunuz, memnunu, memnunlar. E, İnşallah daha iyi yerlere gideceğiz diye e, ümit ediyoruz.
Biraz daha tanıyacak olursak sizi, mağazada eşinizle mi birliktesiniz?
E, eşim e, memurluktan e, ayrıldı. E, mağazamızla beraberiz. O mali işlere bakıyor. E, sağ olsun. O yükümüzü aldı. E, mağazamızda bizim kalemimiz biraz fazladır. Biz daha ziyade mefruşatın dışında da zemin kaplamadan tutun, yani komple bir e, dekorasyon işiyle uğraşıyoruz. E, resmi kurumlarla diyaloglarımız var, e, çalışmalarımız var. E, vallahi yani kalemimiz biraz fazladır. İşte işte tekstil grubundan Artı olarak duvar kağıtları filan da e, bu şeye katıldı. Vallahi iyi olacak. Yani inşallah daha da iyi olacağını ümit ediyorum.
Şimdi Kocaeli'nin Körfez ilçesinden diye takdim ettim sizi. Bir ilçede mağazanın çeşitliliğini çoğaltmak e, bana şu anda ilginç geldi. Niçin ilginç geldi? Ben bugüne kadar ilçelerde mağazamda birçok kalem ürün var diyen bir perdeci ya da ev tekstilcisi duymadım. İlçelerimizde de e, kalemlerin çoğaltılmış olması, bir eve dair ne varsa o olaya el atmak benim e, oldukça hoşuma gitti ve mutluluk duyuyorum. Camiamız adına geliştiği anlamındadır bu.
Aynen. Şimdi mesela size ben başta da söylediğim gibi e, bizim Körfez ilçemiz e, birçok yerde tanınmıyor. Yani İzmit Körfezi olarak hep biliniyor. Yani
Ee, sizler gibi nadide insanları tanıdıkça evet e, camiamızın ne kadar büyük olduğunu anladık. E, camiamızın Türkiye'nin her köşesinden, her ilçesinden camiaya mensup insanların olduğunu sizlerin sayesinde e, tekrar hatırlamış olduk. Şimdi ben hanımefendiye geçmek istiyorum. E, ticaret size tatlı mı geldi de memuriyetten istifade, istifa ettiniz?
Valla e, emekli süremi doldurdum ben. Yaşımı bekliyorum. O yüzden de eşimden çalışmayı tercih ettim.
Evet. Sonradan perdeci oldunuz yani, değil mi? Ee, <laughs> peki, e, şimdi bir ilçede yaşıyor olmanız, aynı zamanda ev tekstil ve perdeci olmanız, e, zorluklarını sorayım, kolaylıklarını sorayım.
Hı hı.
Bir kere bayansınız. Mesleğimiz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Valla mesleğimiz güzel. İnsanlara hizmet veriyoruz. Yani bu şekilde olması çok güzel. Tabii bazı zorluklarla karşılaşıyoruz. Ama onların da üstesinden geliyoruz yani.
Değil mi? Sonuçta kadınız diyoruz. Peki, şimdi bir kadın gözüyle Aydın Örme'yi biraz çekiştirelim sizinle. Ee, showroom'umuz harika. Ben buraya iki gündür mini fuar diyorum. Çünkü İstanbul Seyyar Fuarı'nı aratmayacak kadar şık ve kaliteli bir fuar. Ee, şimdi bu mini fuarımız hakkında biliyorsunuz markalarımız var. İşte Lila var, Aydın Örme'nin Pierre Cardin var, Domex var.
Serpiyor, evet.
Evet, Perfore var. Neler düşünüyorsunuz? Bir bayan gözüyle Aydın Örme'yi değerlendirelim sizinle.
Yani Aydın Örme'de e, bir sürü kalem çeşit var. Bunlardan da çok memnunum ben. Yani ürünlerini kolaylıkla satabiliyoruz mağazamızda. E, çeşidi çok, yani ürünleri kaliteli. Bu yüzden çok memnunuz ve müşterilerimize bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani daha çok hani böyle Pierre Cardin, Touch e, falan bizde Lila'nın yani Aydın Örme'nin iyi bir marka olduğunu, yani bunların da tercih edilmesini söylüyoruz. Gayet de güzel satış yapıyoruz yani.
Türkiye Satış Müdürü Sayın Özcan Ayaksız.
E, bağlantılarımızı biz buraya gelmeden yaptık dedi. Burada e, değerli müşterilerimize iki gün, üç gün boyunca güzel bir tatil etkinliği sunmaktı amacımız dedi ama en önemlisi ürünlerimizin duruşunu göstermek.
Evet, biz de yaptık bağlantılarımızı. Evet.
Dikildiği zaman duruşlarını değerli müşterilerimize sunmak dedi.
Evet, çok güzel.
Şimdi e, ürünler çeşit çeşit, ürünler kalite kalite ama model modelde.
Evet. Model model.
E, mağazamıza gittiğimiz zaman burada kafanızda birçok ışık yanmıştır. Modeller hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler yapmayı tasarlıyorsunuz?
Valla modellerin hepsini ben çok beğendim. Hepsi birbirinden çok güzel. Diken arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. <laughs> Yani çok güzel olmuş hepsi. Ben çok beğendim. Yani burada zaten ilk defa teşhir yani bu şekilde buraya dikilmiş. Çok güzel, çok memnunum ve ben de hatta resimlerini falan da çektim. Bundan çok memnunuz.
E, artık tamamen teşhire yöneldi. Yani e, artık kartelada, e, kartela usulü zaten oldu. Ve kartelanın dışında da model gösterebilirseniz ancak satabiliyorsunuz. Artık sistem tamamen değişti. E, eskiden beri işte biz top top, çuval çuval mal gelirdi. E, artık yani bunlar hep kartelaya döndü ve inanılmaz şekilde renk desen var. Yani model model model, yani teşhir ederseniz satarsınız.
Zaten şöyle de bir durum söz konusu. Son yıllarda oldukça arttı. Kesim olayı var artık. Siz karteladan beğeniyorsunuz.
Aynen.
Ee, akabinde hemen evet.
Çok da iyi oldu yani o sistem. O sistem çok güzel oldu. Yani karteleden hem müşteriler için iyi. Onları yönlendiriyoruz. İşte kartelalardan beğenin diye. Onlar da beğeniyorlar. O şekilde çalışmamız daha güzel oldu. Yani malları yığmaktansa bu şekilde hem müşterilerin istediği oluyor. Beğendikleri daha güzel oluyor yani bence.
Mağazası küçük olanlar da sık sık teşhirleri değiştirecekler.
Tabii tabii, evet, aynen öyle.
Büyük olanlar zaten salon salamenje dediğimiz türden olanlarda sıkıntı yok. Ne yapacağız? Sık sık yeniliklere yer vereceğiz. Aydın Örme'de yeniliklere yer vermiş. iki bin on üç yılı ürün kreasyon tanıtımı oldukça bizleri büyüledi. Şu anda buraya gelen misafirleri büyüledi. Peki uzun yıllar Aydın Örme ile çalışıyorum dediniz.
Evet.
Ee, bundan sonrasında görebiliyor musunuz? Bir perakendeci olarak neler söyleyeceksiniz?
Valla yani çok daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Yani e, bugün ne bileyim piyasada hani insanların e, bazı markaları hani o daha iyidir dediği e, e, şeylerden, yani markalardan daha da üstünde bana göre şu an için. E, e, herhangi bir müşteriyi sıkıntıya sokacak bir durum yok. Çünkü tamamen garanti altındadır. Yani biz ürünü verip de müşteriyle bir daha İrtibatı kesmiyoruz. Yani herhangi bir e, yani sağ olsun Aydın Örme bunun arkasında duruyor.
Bir kere güçlü bir firma.
Bize de bu e, tabii tabii bu yükü bize de vermiyorlar açıkçası.
Güçlü bir firma.
Yani istediğimiz gibi çok rahatlıkla bir arızalı, bir herhangi bir fabrikasyon bir hatada direkt malzemeyi alıp yenisini yapabiliyoruz.
Şimdi ben şöyle naçizane bir fikrimi dile getirmek istiyorum değerli perdeciler. Birkaç yılın içerisinde kendilerini göstermeye çalışıp, daha doğrusu meydanlara çıkıp boy göstermeye çalışıp bir takım firmalarımız oldu. Çalışan bir takım firmalarımız oldu. Hemen soyundular efendim. Mağazacılığa soyundular. Ee, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde mağazacılık sistemi kurdular. Fakat bir baktık iki yıl içerisinde, üç yıl içerisinde sönüp gittiler. Öyle marka olmak ya da akabinde mağazacılık sistemine soyunmak kolay değil. Lütfen bunlardan ders çıkaralım, ders çıkaralım ve Aydın Örme gibi yine e, üç beş tane ben Türkiye'de sayılı marka biliyorum. Onlar gibi efendim e, ne istediğimizi bilen markalar olalım. En önemlisi geçmişimize dönüp bir bakalım. Aydın Örme'nin geçmişine dönüp baktığımız zaman, dönüp baktığımız zaman yılları geride bırakmış. Ee, ben sizin de benim bu düşüncelerime katılacağınızı umuyorum.
Aydın Örme e, bir de Sultanhamam gibi bir piyasadan gelme bir firma. Yani Sultanhamam'da e, bilemiyorum ben e, çok küçük yaşlardaydım. Babamla e, işte mefruşat, manifaturacı daha doğrusu e, malzeme işte kumaş, perde almaya giderdik. E, yani o piyasadan gelip de bu üç günde, beş günde, beş senede, on senede olan bir olay değil. Bayağı çekirdekten gelen bir firmadır.
Evet.
Yani buralara kolay gelinmedi.
Evet, evet. Bir kere e, emek var. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri tanımaktan mutluluk duyduk. Kocaeli'nin Körfez ilçesinden sizleri tanımaktan mutluluk duyduk. Ee, Körfez'in bir ilçe olduğunu öğrenmekten de mutluluk duyduk.
Biz de mesajı verdiysek ne mutlu bize.
Evet, evet.
<laughs>
Ee, çok teşekkür ediyorum. Aydın Örme ile yola devam diyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Küçük hanımefendi, sizi tanıdığımız için de çok memnun olduk. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim ben de.
Değerli perdeciler, değerli ev tekstilcileri, Aydın Örme'nin birbirinde, birbirinden değerli misafirlerinin seslerini sizlere duyurmaya çalışacağız.